Ortalama insanda herhangi bir günde herhangi bir orduya yetecek kadar ihanet, nefret, şiddet ve saçmalık vardır. Ve cinayet konusunda en becerikliler cinayet karşıtı vaaz verenlerdir. Ve nefreti en iyi becerenler sevmeyi vaaz edenlerdir. Ve son olarak savaşı en iyi becerenler barış vaazı verenlerdir. Tanrı'yı vaaz edenlerin Tanrı'ya ihtiyacı var. Barışı vaaz edenlerin huzuru yok. Sevgiyi vaaz edenler sevgisizdir. Vaaz verenlerden sakının, bilmişlerden sakının. Durmadan kitap okuyanlardan sakının. Yoksulluktan nefret edenlerden ya da gurur duyanlardan sakının. Övgü göstermekten hızlı davrananlardan sakının. Karşılığında övgü beklerler. Sansürlenmekten hızlı davrananlardan sakının. Bilmedikleri şeylerden korkarlar. Sürekli kalabalıkları arayanlardan sakının. Tek başlarında bir hiçtirler. Ortalama erkeklerden, ortalama kadınlardan, ortalama insanlardan sakının. Sevgilerinden sakının. Sevgileri vasattır. Vasatı aranır dururlar. Ama nefretleri daha ihanettir. Nefretleri seni, beni, herkesi öldürebilecek kadar daha ihanettir. Yalnızlığı istemezler, yalnızlığı anlamazlar. Kendilerinden farklı her şeyi yok etmeye çalışırlar. Sanat yaratamadıklarından sanatı anlayamazlar. Yaratma başarısızlığı dünyanın beceriksizliğe yorarlar. Kendileri tam sevemedikleri için senin sevginin eksik olduğunu inanır ve senden nefret ederler. Ve nefretleri parlak bir elmas, bir bıçak, bir dağ, bir kaplan, bir baldıran otu gibi mükemmeldir. En usta oldukları sanattır nefret.